Merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'de arabalarımı göstereceğim ve hesabımdaki her şeyi göstereceğim. İlk olarak Drive'da kostüm olarak böyle diğerlerinin bu arada şey değil. Ben diyeceğim Guardian var ama kullanmıyorum. Bir de hile falan yok. İstersen normal bir şey. Ulan kaç tane kişi var? İsmini de Ghost koydum. Arayabiliriz. 5000 kişi. Niye bu kadar az ya? Neyse. Arabalarımızı gösterecek. İlk bununla başlayalım. Birinci krom arabamız. Bu kötü ya. Minnek araba. İşte gördüğünüz gibi. Bazılarını geç diyeceğim yani. Bunları da geç diyebiliriz. Bunlar yok. Bunlar arabalarımızın sayıları. Burada ikinci krom arabamız. Kromlar arabaların şeylerini sayacağız. Kromları, paralarını. Bir de polislerini sayacağız. Bilmiyorum, saymayabilirim ama sonunda kesebiliriz ortayı. Bunları geçelim abi. Çok da güzel şey yok. Bazıları coin'li yapabiliriz. Paramız var. Evet, bu da ikinci krom arabamız. Bunu da unutmayalım. Evet, üçüncü krom arabamız. Bu ne lan, dandik arabalar var. Lan, aynı arabaydı sandım ya. Evet, oğlum ne oluyor ya? Burada da bir tane böyle bir araba var. Hummer. Hani niye girdim ben yanlışlıkla ya? Salak gibi her şeye girdim. Evet. Geç. Diğerini göstermeyeceğim. Çünkü bok gibi. Geç. Bu kaç? 3 müydü ya? Bilmiyorum. Burada bir Ahmet Dayı'nın arabası var. Benim kanalıma abone olup bu arada Kristal kanalım. Evet arkadaşlar. Kristal kanalım eski ismim. Türkiye'm canım diye bir şeyler yazmışım. Şimdi başkasına geçelim. Direkt geçiyorum çünkü diğerleri bok gibi arabalar. O yüzden onları göstermek bile istemiyorum. Evet. Hadi güzel bir krom araba gelsin. Ha, benim zaten arabalar da krom araba. <laughs> Neyse, Supra var. Evet, krom Supra. Bu da galiba aynen dördüncü araba. Dördüncü krom araba. Geç. Geç oğlum, geç yani. Bunları geç. 2 dakika mı oldu lan? Ne çabuk lan.
Evet. Burada da arkadaşlar Ford var. Ford, bir dakika. Ford Transit diyorum yanlışlıkla. Böyle bayrak. Nereye geldik lan biz? Neyse, Ford var bayraklı. Güzel olmamış olabilir. Bunu ben yaptım aslında. Bu güzel çizim mi bilmiyorum ama neyse, değerlendirmeniz sıkıntı yok. Ok gibi de olabilir. Evet, bunları geçelim. Evet, bir de böyle şey göstereyim. Böyle şeyler var. Bunlar normalde oyunda olmayan çizimler. Yani böyle şeyler olmuyor. Bak, Turtles buraya yazmış mı ya? Şu oyunda olmayan bir şey. Orta parmak gösteren bir <coughs> çizim var. Bunlar öyle ebele bebele bulamıyorsunuz. Bunu sadece gizemlerle yapabiliyorsunuz. Hatta onun videosunu da atabilirim, eğer sorsanız. Şöyle burada bir tane paralar arabamız oldu. 350Z. Ben dur be. Burada AZ 34 TL yazmışız. Neyse gibi. Burada trafik polisi var. Kaçıncı polis? İkinci polis değil mi? Lan birinci polis. Ben sandım ya. Bak. Bunları geçelim abi. Of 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 of. Dur lan, geç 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 geç. Sebep bulmadan geçiyorum ha. Aynen, burada bir tane de coin diyorum ya yanlışlıkla. Burada bir tane de krom araba var. Evet, burada ikinci premium arabamız var. Yani gerçek paralı arabamız var. Numara bir dakika bakayım. 34 RT 99. Bu bayağı iyiymiş ha. Şaka şaka. Bu göt bok gibi olmuş. Onda sıkıntı almayın. Hiç almayın. Neyse, geç şuralara geç. Nereye gelelim? Burada bir tane de Chrome Land Rover. Land Rover. Güzel parlamış ayağında. Şimdi M4 var. Bu da Chrome. Altın Chrome. Tamam, bundan sonra yeni bir tane böyle çizim var. Bu garip oğlum. Bunun içinde hiçbir şey okuyamıyorum. Ne yaz? Ne yazmış adam buraya? Okuyabilenler söylesin. Beach. Ne yazmış oğlum buraya? Neyse. Bunu arkadaşlar şeyden aldım. World Sale'den satılıyor hatta. Dur. Oh, bunları geç. Evet, ikinci trafik polis değil mi? Evet, trafik polis arabası. Oh my god. Göt. Böyle bir tane bedava aldığım araba var. 0 TL'ye satmıştılar. Ben de çabukça elimi bastım aldım. Evet, mafya. Eskiden aldım. Burada üçüncü trafik polis arabamız var. Ne kadar trafik polis arabam var amına. Burada bir tane de var. Ferrari. Chrome Ferrari. Ferrari.
Burada bayrakta Türk hiçbir şey olmadan bir şey var. Aslında ben bunu oyuna göstereyim. Evet arkadaşlar, bunun özelliği sadece böyle camı böyle bir şey. Bu ne oğlum ya diyeceksiniz. Garip ya. Oyunun kendi böyle ana menüde gözükmüyor ama burada oyunun içerisinde gözüküyor. Bir de ki herkes de gözükebiliyor. Neyse çık bir de. Evet, nerede kalmıştık? Şuradaydı değil mi? Heh. Burada bir tane böyle bir araba var. Hoş geç. Burada min coin'li paralı araba. Bu kaçıncı paralı arabamız? 3 müydü bilmiyorum ya. Neyse boş ver. Saymayı unuttum. Evet. Burada bir tane de coin'li araba varmış. Bunu geç. Sevmem arabayı. Bunu da geç. Transit. Bunu da geç. Bir de böyle trafik hem bayraklı desin ne diyeceğim buna ya. Hem trafik polisi hem de paralı araba X6. Evet. Geç. Burada da bir tane bok gibi bir araba var. Ben yaptım ama problem olmaz ya. Oluyor, sıkıntı oluyor. Böyle işler oluyor. Geç. Bu ne oğlum ya? Sıfır. Evet, burada bir tane F90 var. Polis. Trafik polisi. Numara nasıl? Kötüymüş yani. Tamam. Teşekkür ederim. Of, geç geç. Bunları geç abi. Burada bir tane de şey Jeep var. Bunu da geç. Jeep ne zamandır görmüyorduk ha. Aga be. Geç. Burada bir tane de şey var. Lamborghini Huracan. Bu da Chrome. Burada bir tane de coin'li araç var. Burada bir tane Nissan olarak yarış çizimi var. Bundan aslında çok satılıyor galiba işte ama parayla satılmıyor yani. Böyle World Sale'de falan da görebilirsiniz. Orada satılır. Burada bir tane S-Class var. Siz nasıl diyorsunuz ben bilmiyorum. Böyle diyorum. Yeni model. Bunun burasına ekleyebilecek şey bulamıyorum. Abi ne ekleyebilirim mesela? JDM yazmışım Mercedes'in işte. Trafik olsun. Ben bunu da geç. Bunları geç. Evet. Burada yeni bir tane araba var. Yani hatırlarsınız böyle bir şey vardı. Ha, o da çöp olduğu için bir şey diyemem. Burada mis gibi var ya. Stark var. Bilmiyorum Marvel'den haberi çıkanlar var mı bilmiyorum. Varsa iyi, böyle güzel tanırlar bu arabayı. Çok güzel. Of, bunları da geç, bunları da geç. Burada bir tane BMW Benim de M8 var. Pitbull çizimi hem de krom. He, hiçbir yerde bulunamayacak bir araba. Nadir hem de. Ya bilmiyorum, sizin karşınıza çıkabilir ama ben bunu hiç görmemişim şu ana kadar. Geç. Burada bir tane polis, trafik polisi diyemem ama ya sireni var diye diyorum. Yani trafik polisi olarak böyle bir şey var. Küçük minnak bir şey. <laughs> Evet geç. Burada krom bir tane lan diyemedim neyse. Böyle bir tane de coin araba var. Bayraklı. Burada bir tane de coin. Oğlum bu ne lan? Bir tane diyorum 1 milyon tane çıkıyor. Yine krom ya. Oğlum bu ne ya? Yine mi krom? Estağfurullah. Burada bir tane trafik arabamız var. Sonuncuya dek geliyoruz. Burada polisli trafik diyebilirsem. Neyse o var. F1 var. Burada da bir tane krom. Altın krom F2 var. Güzel. Sıkıntı var. Sıkıntı büyük. Burada da bir tane beleş veren araba var. Şimdi en baştan güzel arabaları göstereceğim. Şaka şaka. 10 dakikamız var. Daha ne gösterebilirim? Şimdi abi. Ne göstersem, ne göstersem, ne göstersem. Bir oyuna girelim abi işte. Neyle girelim mesela? Neyle girelim oğlum ya? Bilmiyorum. Neyle girelim arkadaşlar? <laughs> Girecek bir araba bulamıyorum. Tamam çabuk bulacağım ya. Burada yeni aldığım bir araba vardı. O nerede? İnşallah bulurum. Amin. Yes baby. F1'le gireyim mi lan? Ben bilmiyorum ki neyle gireyim. Para da yok. Neyse bununla girelim abi. Bulamıyorum neyle gireceğim. Geç. Oh my god man. Boş. 5762 kişi var. Arap serverine girince 10.000 kişi oluyor belki de. Bilmiyorum. Şimdi ben kaç gündür oynamıyorum. Gir bakayım be. Hangi piçlerle göz atacağız bakalım kardeşim. Oh my god. Oh my god. Oğlum ne oluyor lan? Bu arabanın tekerine ne olmuş lan? Neymiş? Bunlar niye böyle isimler vermişler ya? Oğlum ne oluyor amına? Bu ne ya? İşte ses biraz tutayım ben. Çok ses geliyor. Kimse konuşan yok mu lan? Selam. 20 bin.
Lan bir dur amına koyayım ya. Neyinden de çıktın gerizekalı. Selam yazmış biri. Ghost kız mısın? Lan ne alaka amına koyayım ya. <laughs> Bildim yazıyor ya. Sevalak mı diyor. Olalım canım kurban sana. Neyse arkadaşlar, bu kadar işte. Şu milletin götünü sikeyim ya. Bu millet böyle olacaksa ben oynamayayım yani. Azerbaycan niye koymuşlar amına koyayım ya. Oynardık orada ya. Lan 35 bin beleşmiş. Dur ben 35 binden bir şey yapacağım. Dur, 35 binimiz var. En sonunda bir şey yapalım. Hemen home yapacağım. 35. Nice baby. Hangisi oluyor? Böyle. Hadi arkadaşlar, bu kadardı.